Serinyol Muhtar Yusuf Tatlı Okul Müdürüyüm. 6 Şubat depreminde okulumuz şuradayken yıkıldı. Enkaz altından işin açıkçası çok fazla bir şey çıkaramadık. Çok fazla vaktimiz de yoktu. Bize dediler ki 2 saat içerisinde okulu boşaltın. Ama hani enkaza girmek, oradan sıra şey çıkarmak çok zor. Yani hayati bir riski de vardı. Muzaffer Hocam müdür yardımcımız dedik ki enkaz altından Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü çıkardık. Dedik ki gerisi teferruattır.
Evet.
Eski okulumuzdan kalan tek hatıramız budur bizim Mustafa Kemal Atatürk'tür. Sonra tabii sizin Soroptimist Federasyonumuz bizim bina yapıldıktan sonra, yani daha doğrusu konteynerlarımız yapıldıktan sonra bölgeye, benim bildiğim bu Antakya'da birçok okulda var. En azından çocuklar temiz su içsin diye bize arıtma yapıldı. 400 tane öğrencimiz şu anda bundan faydalanıyor. Yani burada biraz tabii toparlanmaya çalışıyor bu bölge ama hala sizin de gördüğünüz gibi tam olarak toparlanmadı. Kantin yok, çocukların işte temiz hijyen gıdaya falan ulaşımları biraz daha sıkıntı ama en azından sizin sayenizde çocuklarımız temiz su içiyor. Yani temiz suyumuz var. Çocuklar suluklarını getiriyor evden. Sizin çeşmelerinizden dolduruyorlar. En azından çocuklar temiz suya erişiyor. Bunun için bütün öğrencilerimiz adına size teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.